Hadi size kullandığım akıllı ev ürünlerinin hayatımı nasıl kolaylaştırdığını göstereyim. Hey Siri, tüm ışıkları aç. Kullandığım ürünler arasında favori ürünüm bu. Çünkü üzerinde 4 tane USB var ve prizlerin her birini ayrı kontrol edebiliyorum. Bunu şöyle kullanıyorum. Evde yazıcıyı baskıya bıraktığımda kenarına koyduğum kamera ile takip ediyorum ve baskıda hata olursa uzaktan kapatabiliyorum. Kullandığım akıllı ev ürünlerinin büyük çoğunluğu Meross marka. Bunun da iki farklı sebebi var. Hem uygun fiyatlılar hem de Apple HomeKit desteğine sahipler. Böylece Hey Siri komutu ile kullanabiliyorum ve bağlanmak çok kolay. Kare kodu okutunca işlem bitiyor. Google Asistan ve Amazon Alexa ile de uyumlular. Bu tekli prizde kettle'ı kontrol ediyor. Sabah 10 olduğunda suyu kaynatıyor. Dışarı çıkarken acaba fişi çektim mi stresinden kurtarıyor. Ampulleri de akıllılarıyla değiştirdim. Hem rengarenk oluyorlar hem de evde değilken evdeymiş gibi ışıkları açabiliyorum. Akıllı anahtarlarda akıllı yapılamayan avizeler için bence ideal. Siz de Meross'un tüm ürünlerine Bilkom güvencesiyle erişebilir ve evinizi akıllandırabilirsiniz.